Tek başına kendini koruyacak kadar oyun var senin. Başka kimseyi koruyamazsın sen.
Kurretülayn seni, seni nasıl ezerek girdi içeri?
Efendim?
Seni nasıl ezerek girdi içeri?
Nasıl ezerek?
Sizin beşinizin oyunun çarpı yüz yap.
Arkadaşım nereden uyduruyorsun ya?
Görürsün oyu.
Nereden uyduruyorsun?
Oyu görürsün.
Bak kafesler içeriye Pınar'ı soktu, Serkan'ı soktu, Bahadır girdi içeriye, Noyan girdi içeriye.
Oyu görürsün. Bak, bak oyu görürsünüz. Bak Noyan, bak seni bak Harun'u çok uyardım. Harun dışarıda. Harun dışarıda çıkınca demiş ki Semih haklıydı.
Hadi hadi.
Bak seni çok uyarıyorum.
Hadi ara.
Bak seni uyarıyorum.
Hadi bak. Ya aynı kareye girme bununla ya.
Yanlış yol.
Prim yapıyor.
Bak çekiyor bak seni. Bak biat etme.
Prim yapıyor.
Biat etme. Bak kolundan çekiyor adam seni.
Biat etmiyor. Biat. Sen bu çocuktan nemalanmaya çalışıyorsun şu anda.
Adam seni kolundan çekiyor. Biat etme.
Hadi yürü git.
Biat etme.
Bak abim bekliyor.
Düşüncelerin olsun.
Bak.
Düşüncelerin.
Bir dakika bir dakika.
Hayata dair.
Koruma, koruma alamadın.
Kafe grubunu kaldırmaya geldim dedin. Ayağa kaldırmaya geldim.
Koruma alamadın abim bekliyor.
Helikopter tut kaldırdın anca. Anca helikopter kaldırdın.
Koruma alamadığın abim bekliyor.
Sana söylüyorum.
Hadi yürü git.
Sana söylüyorum. Sana söylüyorum. İtaat etme. İtaat etme. İtaat edeceksen bana gel. Ben sana itaat et demeyeceğim bana. Bana gel ama.
Hangi adam?
Bak ben size söylüyorum.
Onları diyorsun. Onlar yiyorlar canım. Onlar artıkları yani artan.
Sonra abini belki belki de yancı Meral'i kurtarırsın ha. Sen onu rüyanda görürsün.